Merhabalar, bu videoda Kaspersky Endpoint Security Cloud'da kullanıcı ekleme ve eklediğimiz kullanıcı yönetici yapmayı göstereceğiz. Öncelikle kullanıcılar tarafına geliyoruz. Ardından kullanıcı ekle diyoruz. Burada bize mail adresini soruyor. Kullanıcının mail adresini yazıyoruz. Ardından next diyoruz. Bir daha next diyoruz. Evet, biraz aşağı indiğimizde kullanıcının eklendiğini görüyorsunuz. Kullanıcının üstüne tıklıyoruz. Ardından burada iki tane bize seçenek sunuyor. İsterseniz uygulama indirme seçin. Kullanıcının e-posta adresine bir indirme linki gönderiyorsunuz. Ya da burada gördüğünüz gibi admin yapabiliyorsunuz kullanıcıyı. Kullanıcıyı admin yap diyelim. Artık kullanıcıyı admin olarak yaptık. Sadece ilgili kullanıcının mail adresinden kabul etmesi gerekecek bu işlemi. Admin yaptığımız kullanıcının e-posta adresine gelelim. Kaspersky tarafından iki adet mail adresi geldiğini görebilirsiniz. Alttaki indirmek için, üstteki de admin yetkisi daveti gönderildi size, kabul edecek misiniz diye. Üstteki e-postaya tıklayalım. Ardından buradaki U R L'ye tıklayalım. Bize oturum için şifre soracaktır. Şifre girelim. Buradaki kriterlere uygun olduğundan emin olun şifrenizin. Şifremizi giriyoruz. Aşağıdaki onay kutucuğunu tıkladıktan sonra Create Account diyoruz. Gelen bildirimi kabul edebiliriz. Burada ülkemizi soruyor. Türkiye olarak devam edelim. Ardından Go to Space Work dedikten sonra yine aşağıda belli başlı sözleşmeleri kabul etmemiz gerekiyor. Ve kabul edip devam edelim. Panelin yüklenmesini bekliyoruz. Evet, panelimiz yüklendi. Yeni eklediğimiz kullanıcının burada admin olduğunu görebilirsiniz. Burada tekrardan user tarafına geldiğimizde artık burada yeni oluşturduğumuz kullanıcının admin olduğunu görüyorsunuz. Panel üzerindeki bütün her şeye müdahale edebilecek durumdasınız artık.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Daha fazla bilgi için info et güneybilişim nokta com'a, destek için destek et güneybilişim nokta com'a mail atabilirsiniz.